Holluk Team ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Once Human videosu ile daha beraberiz. Bugün size Once Human başlangıç rehberi olarak, öğretici rehberi olarak ufak tiyolarla başlayacağım. Arkadaşlar, Once Human'a başladığınızda ilk yapmanız gerekenlerden bir tanesi, haritalar zaten standart aynı biliyorsunuz. İlk başlayan yer, haritayı aşağıya doğru indireyim. Kaya Cliff of Monolith. Bunlar veyahut da Rift Anchor Kaya. Hepsinin ismi hemen hemen aynı. Evet. Teleport Tower mesela. Kaya. Burada Kaya'da şu ışınlanma tower'ına geldiğinizde, ışınlanma kulesine geldiğinizde basit yolu var. Buraya gelirsiniz. Yolu görüyorsunuz. Buradan buraya gelirsiniz. İlk yapmanız gerekenlerden bir tanesini söyleyeyim arkadaşlar. Şu dipte gördüğünüz, benim baktığım güneş paneli olan yerin dibindeki kutuyu görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan buraya atlıyorsunuz. Arkadaşlar, bu arkadaşı ben daha önce aldığım için şu anda bana gelmiyor veyahut da aldığım için sıfırlanmıyor. Belli bir süre sonra sıfırlanır. Tekrar alırım bunu. Siz keskin nişancısınız. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle rahatsız edilmemek için şu arkadaşları temizleyeyim. Evet arkadaşlar. Bunu açtığınızda hemen yahu ha, öl artık ya. Bunu açtığınızda size hemen bahsedeyim, oyun başında seviyesi yüksek kaliteli bir silah olan Blueprint'ten göstereceğim size. Dikine Blueprint'e geliyor bu arada. Silah yapma yerine geliyor. Burada arkadaşlar şu gördüğünüz Hammer Crumble bunu veriyor arkadaşlar ve bunun burn damage'i var arkadaşlar. %10, %60'a yakın. Yakma damage'i var. Kritik damage'lerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu aldığınız zaman size bu şekilde bir oyun başında aşırı derecede güçlü bir silah olarak geliyor.
Silahların hepsinin arkadaşlar üstte gördüğünüz tier 4, tier 5 var. Görüyorsunuz bunları. Hepsinin tier 1, 2, 3, 4'ü var. Daha doğrusu aldığınız silahların hepsinin tier 1, 2, 3, 4'ü var. Ben şu an 5'e kadar açık olduğu için ben de 5'i gösteriyor. Yani 5'inin hasarının ne olduğunu gösteriyor bana. Tabi siz ilk açtığınızda bunun mesela tier 5'in hasarı 1000'miş. Siz açtığınızda mesela bunun tier 5'in hasarı 300-400 olabilir ama başlangıç için çok harika bir hasar. Onu da baştan söyleyeyim. Bir diğer ikinci olay arkadaşlar, hemen ondan da bahsedeyim. Bir diğer ikinci olay arkadaşlar, sizin level atlamanız, level kasmanız oyunun başlangıcında. Biliyorsunuz her şeyden bize level veriyor. XP veriyor daha doğrusu. Her şeyden. I'ya bastığımda yukarıda mesela 47 levelim 30.000 XP'm var. <clears throat> Bu her şeyden veriyor. Tohum ekersiniz verir. Malzeme toplarsınız verir. Adam öldürürsünüz verir. Bir şeyler toplarsınız yerden XP verir. Bunu veriyor ama verirken de şöyle bir davası var arkadaşlar. Düşük veriyor yani mesela öldürdüm, örnek veriyorum, Battle Pass XP mesela yukarı köşede gördüğünüz 24 XP verdi. Bu sizde de muhtemelen aynı olacak. 15 ile 24 arasında değişen bir XP dengesi olur. XP dengesi olur. Size bunu verir. Örnek veriyorum arkadaşlar. Mesela hızlı level atlamak için yapmanız gerekenleri. Mesela haftalık görevler var. Şu köşedeki görevleri, mor görevleri görüyorsunuz. Bunlardan bahsetmeme gerek yok. Bunları sürekli yapmanız gerekiyor. Mesela bir tanesi ne diyor? Look Mystical Crate. Bu muhtemelen mistik bir tane çanta diyor. Onu bir yerde bul diyor. Ben bulmuşum. Daha önce yerini hatırlamıyorum. Hatırlasam gösterirdim size. Muhtemelen burada bir yerde saklı adamların çok olduğu bir yerdedir. Elit karakteri öldür. Normal karakterlerden öldür. Mesela 14 diyor. Bizim bir tane kalmış. Şu normallerden bir tanesi. Hop, öldürdüm, görevi görüyorsunuz. Bitti anında. Mesela Find Weapon Crates. Ben mesela Weapon Crates'i gördüm. Burada arkadaşlar. Veyahut da şu arkadaş sarı şekilde almadığınızda o şekilde yanar. Onlar da olmayabilir. Mesela burada da görüyorsunuz çantalar var ama almanız gerekenler muhtemelen sarı renkli. Bu şekilde burada duran arkadaşlardır. Şu Rift Anchor meselesi arkadaşlar da o arkadaş da şu arkadaş. Bunun yanına gidip sadece F'e bastığınızda bunu aktif ediyorsunuz. Görevi açmış oluyorsunuz. Ben niye etraftakilerin hepsini almışım, onu almamışım. Onun konu hakkında da herhangi bir fikrim yok ama size başka bir konudan bahsedeyim. Leveli hızlı atlamak istiyorsanız haftalık görevleri hemen saniyesi saniyesine girdiğiniz anda bitirin. Bunu bilen kişi sayısı oyun içerisinde çok az.
Hemen arkadaşlar tab tuşuna bastığımızda burada görüyoruz Summon var. Buradaki kamera tuşunu da es geçmeyin. Sonra buna döneceğim. Summon kısmına girdiğimizde şurada bizim kartalımız geliyor, görüyorsunuz. F'ye bastığımızda View Commission. View Commission'a girdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada mesela ben 5 tane görev seçmişim. Hemen buradaki görevlerden kısaca mesela yukarıda da görüyorsunuz 1, 2, 3. haftayı yapmışım. 4, 5, 6. haftayı. Bu girdiğiniz server'a göre değişir. Ben zamanıma göre mesela 3 hafta oldu başlayalı. O zaman yeni açılan bir server'a girdim. Hafta hafta yaptım. Mesela siz 6 hafta önce açılan bir server'a girdiğinizde haftalık görevler sürekli gelmiştir. Daha da devam ediyordur belki 7, 8, 9 diye. Hiçbir fikrim yok. Ama bunun mesela şurada verdiği XP'yi görüyorsunuz 26.000. Bu başlangıçta 4, 8, 16, 26 diye devam ediyor. Burada mesela hemen bahsedeyim. Craft 150 shotgun or sniper rifle diyor. Shotgun veya sniper mermisinden 150 tane yap. Craft 30 arrow, 30 tane arrow, herhangi bir arrow'dan 30 yap. Mesela smelt ingot of any metal, herhangi bir metalden, herhangi bir metalden, yani hepsi olabilir. Herhangi bir metalin çeşidi olabilir. 70 tane üret. Mesela ne diyor? Build any piece furniture decor. Bu dekor ürünlerinden 5 tane yap diyor. 5 dekor ürünü koy evine diyor. Şunun ikisini en son anlatayım size arkadaşlar. Mesela Weapon Armor Crates biraz önce göstermiştim. Sarı renkli Armor Crates'lerden, onlardan 5 tane topla diyor sana. Ondan sonra 8 Rifle Armor. Şunu geçin, bu biraz sıkıntılı oyunda sanki. Şimdi bu dekor meselesi ve skill combat meselesine gelirse Divination skill ve dekor arkadaşlar. Hemen B'ye bastığınızda arkadaşlar, sağ tıkladığınızda şurada furniture'yi görüyorsunuz. Furniture içerisinde decoration var. Decoration da burada mesela açıldıysa sizde oyun başında mesela bunu verebiliyor. Bunları evinize 5'er tane, örnek veriyorum, bundan 5 tane koyduğunuzda o görevi yapıyorsunuz gibi. Diğeri de Divination Skill. Divination Skill'de arkadaşlar aşağıda benim silahımın yanında gördüğünüz E yazan yerde sizde başlangıçta arkadaşlar başlangıçta size bu butterfly verir. Şunu verir. Bu butterfly da E'ye bastığınızda Aktif ettiğinizde mesela bir boss'a karşı savaşıyorsunuz. E'ye bastınız, aktif ettiniz veya herhangi bir şeye öldüreceğiniz yaratığın zayıf noktasını gösterir o butterfly. Görünmez. Bunun gibi haritada görünmeyebilir. O size sadece zayıf noktasını ve hasarı nereden yiyor onu gösterir. Bu arkadaş da şu anda gördüğünüz arkadaşlar şimdilik bu hoşuma gitti. Bunu taktım. Yani hiçbir sebebi yok. Saldırmak istediğimde örnek görüyorum çıkar mı? Şu an çıkmaz. 79-80 diye sayıyor. Bunlar arkadaşlar oyunun en başında açılan bunlardır. Q'yu size söylememe gerek yok. Oyun başında gösterir ve etrafta toplanacak malzemeleri söyler size. Oyun hakkında öğrenmek istediklerinizi, bilmek istediklerinizi açıklama kısmında Discord kanalımızdan, Instagram'dan vesaire diğer platformlardan bize ulaşıp sorabilirsiniz. Sorularınızı yanıtlayabilir, cevaplar verebilirim. Belli başlı cevapları size söyleyebilirim. Bilmek istediklerinizi açıklayabilirim. Veyahut da videoları bekleyerek veyahut da eklediysem bakarak, öğrenerek yapabilirsiniz. Kanalımın linki de gördüğünüz gibi aşağıda. Kanalımızı beğenmeyi, videolarımıza kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler. Bugünkü Once Human videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka Once Human videosunda görüşmek üzere.